Bir de indirimler var. <laughs> Hayatın gerçeği şimdi. Bugün de yaşadığınız zaman 7 tane bildirim geliyor ortalama telefonunuza.
Sorunuza gel, asıl sorunun şeyi orada. Hazreti Mevlana bugün ne derdi? Instagram ahalisine önce derdi ki benim sözlerimi benim ağzımdan duymadıkça yazmayın.
Söyleme ya.
<laughs> Bence en güzel o.
<laughs>
Ama bu gibi insanlar, yani kamil insanlar, Hazreti Mevlana kamil bir insan profili çiziyor. Bugün de burada olmuş olsaydı o gün nasıl davranmışsa bugün de davranırdı ama içte, yani batıni manada. Ama kılık kıyafet olarak o zaman da nasıldı? Tertemiz. Kılık kıyafeti tertemiz. Ama kılık kıyafet çeşidi yoktu. Az sayıda mesela belli bir şık kıyafet. Her zaman onu kullanırdı ama tertemiz tutardı. Bugün de aslında bize vermiş olduğu şey Hazreti Rumi'nin, yani Hazreti Mevlana'nın bugüne getirmiş olsaydık ne olacaktı? Gayet güzel kıyafet ama az miktarda olacaktı ve tertemiz olacaktı.
Evet.
İşte dediğim gibi insanların önemli olan, bu büyük insanları bu dünyaya getirdiğimiz zaman, bu zamana getirdiğimiz zaman bu insanlar zamandan bağımsız konuşuyorlar.
Evet.
Ama bu sadece batini manalar için, ama zahiri manalar için dış manada baktığınız zaman bugün nasıl gerektiriyorsa o şekilde kılık kıyafetlerine girecek, o şekilde konuşacaklar.